Evet.
E, neler söylemek istersiniz son olarak?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tempo T V'yi e, tebrik ederim. Gayet e, faydalı programlar yapıyor. Bundan sonra da inşallah daha fazla e, bu fırsatı bulup tüketicilerimizi, izleyicilerimizi bilinçlendiririz. İnanın e, şu an buradan çıkar çıkmaz bir toplantıya yetişmem gerekiyor benim de. Orayı bölerek buraya vakit ayırdım. Çünkü önemli bir program. E, sesimiz duyulsun, bilinçlendirelim insanları. E, ben de son olarak şunu söylemek isterim. Üreticilerimizin e, daha vicdanlı, tüketicilerimizin daha bilinçli olmasını, gıda okuryazarlığının artırılmasını, devlet politikalarının bu anlamda değiştirilmesi, özellikle denetimlerde Tarım Bakanlığı'nda e, denetim noktasındaki gıda mühendislerinin, özellikle veterinerlerin ve ziraat mühendislerinin çok daha fazla olmasını bekliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tempo T V'ye gerçekten teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Evet, kıymetli Tempo T V izleyenleri, Kurşun Kalem ile Başkent Kulisi programında bugün de sonuna geldik. Çok değerli konuklarım vardı. Gıda ile ilgili, özellikle organik ürünlerle ilgili konuştuk. Sizleri bu noktada bilgilendirme açısından e, katkılarından dolayı kıymetli başkanıma ve değerli e, işletme sahibimize teşekkür ediyorum. Haftaya yine aynı saatte, aynı günde başka bir konukla konuyla görüşmek üzere.